Üçüncü yılında on beş Temmuz'u enine boyuna konuşacağız. Ee, sizler de programımıza sosyal medya aracılığıyla katılabilirsiniz. on beş Temmuz'daki yaşananları ve geçen üç yılın ardından FETÖ'yle mücadelede hangi aşamadayız? İşte tüm bunları sizler de Twitter'dan ve Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz. Ee, on beş Temmuz'u tabii ki her zaman olduğu gibi daimi konuğumuz Sayın Hüseyin Gülerce ile birlikte konuşacağız. Sayın Gülerce, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Akıncı.
İyisiniz.
Çok şükür Allah'a.
Ee, on beş Temmuz yayını yapacağız ama tabii şunu söyleyeyim size. Ben hafta arasında Çengelköy'deydim. Ee, yarın akşam saat yirmi birde e, Mete Yarar'la Ne Var Ne Yok'un sezon finalini yapıyoruz. on beş Temmuz'a dair çarpıcı görüntülerimiz var Çengelköy'den. Önce size çok selam getirdim. Onu söyleyeyim.
Aleykümselam.
Özellikle Çengelköy'ün gazi olan, on beş Temmuz gecesi gazi olan muhtarı, hala muhtardır, Can Cumhurcu. Ee, buradan ona da selam olsun. Çok selam söylediler size.
Aleykümselam.
Çengelköy halkının orada sekiz şehit, seksen dört gazimiz vardı Çengelköy'de. Ufacık bir mahallede. E, düşünün FETÖ'nün neler yaptığını ve oradaki gazilerimizin de çok e, sizlere selamı olduğu için üzerimde kalmasın.
Evet.
Daha programın başında da size iletmiş olayım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de onlara selam ediyoruz.
Evet, hepsine çok selam olsun.
Onların hakkı ödenmez.
Öyle. Onların hakkı ödenmez gerçekten.
Biz oturduğumuz yerden konuşuyoruz.
Estağfurullah.
Onlar o gece, evet. İnsanın hayatıyla imtihan olmasından daha zor bir imtihan olamaz. Onun için şehitliği, gaziliği, yani bu uğurda canını vermiş, canını vermek için ortaya atılmış insanların kahramanlıklarını, yiğitliklerini böyle bir iki kelimeyle söyleyip anlatmak mümkün değil. Bu ancak yaşanabilir, yaş yaşanan bir duygu. Şimdi bu sabah ben e, Sabah gazetesinin birinci sayfasında manşetinde gördüm. Bir şehit babasının e, oğlu çok uzun boyluymuş. Allah rahmet eylesin buradan bütün şehitlerimize.
Evet.
Makamları cennet olsun inşallah. bir doksan sekizmiş, tabut bulamamışlar. Gece e, şeyden getirtmişler. Hatırlamıyorsam yanlış haberden, Kastamonu'dan falan getirmişler. Da e, Sayın Cumhurbaşkanı da birkaç gün yaralı kalmış. Ondan sonra ruhunu teslim etmiş. Sayın Cumhurbaşkanı da demek ki takip ediyor. Gelmiş tabutun başına, e, yüzünü açtırmış Sayın Erdoğan. Ağlamaya başlayınca şehidin babası diyor ki e, Cumhurbaşkanımızı ben teselli ettim diyor. Şimdi bazıları bu FETÖ'yle mücadelede bu mağduriyet meselesini e, öne çıkarıyorlar. Sanki bu bugün anlatacağımız şeyler yaşanmamış.
Hiç yaşanmamış.
iki yüz elli bir şehit olmamış. iki bin yüz doksan altı gazimiz, yaralımız yok.
Onu bir tarafa bırakıyorlar. Bu işin içerisinde Amerika'nın nasıl rol aldığını, Almanya'nın nasıl rol aldığını, Avrupa'nın unutturmaya çalışıyorlar. Bunu çıkarıyorlar. Hiçbir FETÖ'cü pişman değil bakınız. Daha en başta söyleyelim. Çünkü bu FETÖ elebaşı FETÖ, Fethullah Gülen bunları çocukluklarından itibaren, daha ortaokuldan itibaren yetiştirirken bunlara bir karakter mayalamış. Daha doğrusu karaktersizlik mayalamış. Gerçekler bunları hiç ilgilendirmiyor. Şehitler ilgilendirmiyor. Gaziler ilgilendirmiyor. Allah korusun Türkiye içeriden P K K, dışarıdan P Y D ile sekiz vilayeti Güneydoğu'da işgale uğrayacaktı. Başarılı olsaydı bu darbe. Bunlarla,
Darbeden ziyade işgalci diye her seferinde söylüyoruz.
bunlarla hiç ilgilenmiyorlar. <clears throat> Gelip getirdikleri mevzu hep aynı ve yavaş yavaş FETÖ savunmasına da gidiyor bu iş. Yalnız bu, bu hafta değişen bir şey oldu. Ee, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel bir çıkış yaptı. Anadolu Ajansı'na verdiği beyanatta.
Onun görüntüsü var.
Ee, varsa isterseniz onun üzerine konuşayım.
İzleyelim. Ee, hep kontrollü darbe diyen bir C H P kanadı vardı.
Tiyatro.
Tiyatro diyen bir C H P kanadı vardı.
Evet.
İlk kez C H P'den böyle bir e, cümle duyunca şaşırdık hepimiz tabii. Özgür Özel.
Şaşırdık ama temkinli olalım diye konuşacağım. Bir dinleyelim.
Öyle mi? Peki.
Evet.
İzleyelim o zaman. Bakın Özgür Özel on beş Temmuz hakkında ne dedi?
Biz darbe meselesine şöyle bakıyoruz. Bu darbe öngörülüyordu. Önlenebilirdi ve sonuçlarından yararlanıldı. Ama bu, bu darbeyi darbe olmaktan çıkarmaz. Bu kanlı bir darbeydi. Bazı yerlerde bazı sözler duyuyoruz işte tiyatroydu. Tiyatro miyatro değil. Bal gibi kanlı bir darbe girişimiydi. Rejime kastediyordu. Meclise kastediyordu. Ülkeyi yönetenlere kastediyordu. Demokrasiye kastediyordu. Ve bu ülkenin rejimini değiştirmeye çalışan bir darbe girişimiydi. Bu darbe değildi, başka bir şeydi diyenlere de kesinlikle karşı çıkıyoruz.
Bu darbe değildi, başka bir şey diyenlere karşı çıkıyoruz diyor ama kendi genel başkanı galiba bu konuda
Şimdi mesela niye temkinli olalım dedim, anladınız değil mi? Girişinde diyor ki bu darbe öngörülebilirdi diyor ve önlenebilirdi diyor.
hı hı. Ve yararlanıldı diyor.
Yararlanıldı diyor. Şimdi bu bir bühtan ve haksızlık. Yani öngörülebilirdi. Evet. Yani bunların bir darbe yapacağını iki bin on beşte biz burada söyledik.
Biz canlı yayında söyledik bunu.
<laughs> Evet. Darbe yapabilirler dedik yani. Her türlü şey beklenir dedik. Ama öngörülebilir. Bunu sen de görüyorsun. Mesela sen niye öngörememişsin ana muhalefet partisi olarak, değil mi? Senin de bir sürü, evet, sen, senin de bürokraside, silahlı kuvvetlerde C H P'ye oy veren insanlar var.
Ki FETÖ'yle çok içli dışlı ilişkileri var C H P'nin.
Onlar niye öngörememişler yani? Size haber vermemişler. İkincisi önlenebilirdi diyor. Kimle önleyecektin?
Yani halk sokağa çıkmasaydı o akşam, Cumhurbaşkanı yürüyüp de millet arkasından yürümeseydi, bir, bir olayla değişti bütün her şey. Yani gece üçte yapacaklarmış darbeyi. Allah şaşırttı bunları. Her şeyde Allah'ın iradesi var. Bunlar öne çektiler. Daha herkes evine giderken, yollardayken, e, şimdi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Birinci köprüde başlattılar olayı. Bunun üzerine hiç tahmin etmedikleri bir şey oldu. Dünyanın da, Amerika'nın da, C I A'nin de tahmin etmediği bir şey oldu. Millet göğsünde söndürdü bunu. Tankların üstüne yürüdü, paletlerin altına atladı. Uçakların havalanmaması için saman balyaları yaktılar. Kışlaların kapılarını tuttular. Millet yaptı bunu. Belediyeleriyle, sonra kahraman polisleriyle. Polisler bile ilk dakikada, bugün yine var Sabah gazetesinde e, Sayın İstanbul Emniyet Müdürümüz Mustafa Çalışkan'ın ifadeleri. Yani Çengelköy'de polislerin silahları askerler tarafından alınmaya başlayınca bunun bir darbe olduğuna hükmettiler ve kendisi başta atladı gitti köprünün başına. Birinci Ordu Komutanı da geldi, İstanbul Valisi de geldi. Yani öngörülebilirdi evet, ama bu kadar organize, şimdi ceza alan darbeye karışanlardan generallerin aşağısını söyleyelim.
Onu da birazdan söyleriz. Hani üçüncü yılında ne durumdayız diye.
Yani bu kadar insanın kimin bu işin içerisinde rol alacağının hükümet tarafından bilinmesi mümkün değil.
Değil.
Neden değil? O kadar gizli ki bilseydi Genelkurmay karargahı bilirdi. İşte şu anda Milli Savunma Bakanı dönemin Genelkurmay Başkanı. Şu andaki Genelkurmay Başkanımız da dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı. Arkadaş bilseydi onlar bilirdi. Bunu insanlar on beş Temmuz'un mağduru. Tutuklandılar, hakarete uğradılar. Sürüklendiler. Yani böyle bir şeyi e, itiraf edecek aslında bunu hafifletmek için. Ha, sonra he, sonra da kullandılar diyor.
Amalı cümleler kuruyor.
Ya arkadaş, hiç tahmin etmediğin çapta, derinlikte organize bir darbe teşebbüsü olmuş. Diğerlerinden farklı olarak işin içerisinde neredeyse her kesimden insan karışmış. İş adamından, gazetecisinden, televizyoncusundan,
Hepsi.
bürokrasisinden, iletişim başkanlığından, Fuat Avni ile algı operasyonlarından. Şimdi
Aynı Özgür Özel'in yirmi Temmuz'a da darbe dediğini söyleyelim. Yani hani olağanüstü hal ilan edildi ya, ona da darbe diyor.
evet.
Yani hani on beş Temmuz'a bunu diyor ama yirmi Temmuz'a da bunu dedikten sonra bir anlamı kalmıyor.
Şimdi neden böyle konuştuğunu da anlatacağım.
Ama alınan tedbirleri, yani bir anda hiç tahmin etmediğin büyüklükte bir tehlikeyle karşı karşıya kalınca devlet refleks olarak alabileceği en büyük tedbirleri alıyor. Kanun hükmünde kararname çıkarmasa bu kadar hızlı hareket edemez ki.
Evet.
Düşman saldırıya geçmiş. Arkasında Amerika'sı var, Avrupa'sı var. Destekliyorlar. Türkiye'nin işgal planıyla karşı karşıyasınız. Çok hızlı hareket etmek zorundasınız. Dolayısıyla kullandı, kanun hükmündeki kararname çıkardı, işte yasaları çıkardı. Ne yapsaydı yani? Ya olmuş bir şey, fazla da üstünde durmayalım deseydi. Gelelim niye Özgür Özel? Yani bu tarafı temkinli yaklaşalım. Hı hı. Nihayet Özgür Özel konuşuyor. Yani benim onu eleştirdiğim çok e, ifadeleri var, tavırları var yani. Mecliste mesela çok provokatif konuşuyor. Yani bu kadar yumuşak konuşacaksan evvela senden başlayalım. Hani C H P'de şimdi bir yumuşama var. E, Özgür Özel'den başlayalım. Bu, bu ne celadet böyle yani. Yani hep de böyle grup başkan vekilleriniz Kılıçdaroğlu, daha önce de Muharrem İnce vardı. Böyle köşeli konuşan, sesini yükselten kişilerden seçiyor ya. Şöyle tane tane anlatan, sükunetle insanları yatıştırmaya çalışan sözcüleriniz yok mu ya? Şart mı yani? Şart mıdır böyle sözcü bulmak, grup başkan vekili bulmak? O C H P'nin işi. Bildiklerini yapsınlar. Şimdi ben uzun uzadıya Özgür Özel'in bu laflarını e, Anadolu Ajansı'na verdiği ifadeleri tamamını okudum. Şunu gördüm. Mesela diyor ki e, meclise gelince diyor ilk karşılaştığımızda meclis başkanımız diyor İsmail Kahraman bana sarıldı, gel sana bir demokrasi öpücüğü vereyim dedi diyor. O andaki atmosfer orada çok farklıydı diyor. Şimdi farklı atmosferi hatırladığı için böyle konuşuyor.
Evet, o anları yaşadı, meclisteydi, meclis bombalanırken.
O anda şimdi biliyorsunuz Cuma akşamı bu on beş Temmuz Perşembe günü bitiyor meclis çalışmaları.
Hı hı.
Milletvekillerinin çoğu Ankara'dan ayrılıyor. Kendisi söylüyor. Diyor biz on beş kadar milletvekiliydik, haberleştik. Doğru meclise geldik. Şimdi meclisteyken meclis bombalanıyor. Kaç tonluk bomba atılıyor. Yani kendisinin ifadesi uçaktan atılan bomba diyor bir birkaç derece sapmaya uğrasa milletvekillerinin olduğu salona gelecek diyor.
Salona gelecek.
Şimdi bunu yaşayan bir adamın tiyatro denmesi bu yaşadıklarına evet kendisini isyan ettirir. Ne tiyatrosu kardeşim? Bal gibi darbe. Şimdi Türker Bey ben de bir soruyu soruyorum. Kaç sene oldu bu darbe? Üç sene.
Üç sene, tam üç sene oldu.
Niye Sayın Özgür Özel üç senedir bunu söylemiyor da şimdi söylüyor?
Neden?
Soru bu.
Acaba İstanbul seçimleriyle değişen bir C H P mi?
Yani Sami bak. Tabii yani şimdi bakınız.
Bir laf söylendiği, gerektiği yerde söylendiği zaman bir şey ifade eder. Sen bunu da senin Antalya milletvekilin Mustafa Akaydın Ağustos iki bin on yedide, diğer iki bin on sekiz değil, iki bin on dokuz değil, iki bin on yedide ne diyor C H P'nin o zamanki Antalya milletvekili Mustafa Akaydın?
Tiyatro dedi.
Bakın o gece evindeydim. Cuma gecesiydi. on beş Temmuz haberler dönmeye başlayınca eşime dedim ki bu bir tiyatro.
Evet.
İlk kapalı grup toplantısı bir veya iki gün sonra yapıldı. Orada da kalktım dedim ki bak grup toplantısında C H P'nin bu bir tiyatral darbe teşebbüsüdür. Milletvekili arkadaşlarımdan acayip tepki aldım. Ya hocam olur mu? İşte bal gibi darbe teşebbüsü FETÖ yaptı falan filan. Muhtemelen bu bal gibi darbe lafını şimdi Özgür Özel söylediğine göre o grup toplantısında da itiraz edenler o anı, atmosferi yaşayanlardı.
Belki de Özgür Özel'di. Evet. Evet, evet.
Ben de diyorum ki bu Ağustos iki bin on yedide Antalya Milletvekili C H P'nin Mustafa Akaydın tiyatro dediğinde
Bir soruşturma başlatıldı mı?
yok. Özgür Özel o gün neden demedi? Çünkü partisinin genel başkanı bu kontrollü bir darbe dedi.
Dedi. Evet. Evet.
Şimdi bakın insanlar siyaseten hakikatleri söyleyemiyorlar. Halbuki bu Özgür Özel'in hemen sıcağı sıcağına bal gibi darbeydi, tiyatro falan değildi demesi var ya, havayı çok yumuşatacaktı. Ve bizim Yeni Kapı ruhu dediğimiz bu on beş Temmuz'dan milletin şanlı direnişinden, Çanakkale ruhundan sonra yeni bir milli birlik, beraberlik havası için C H P'nin bu darbedir diye bu birliğe katılması çok önemliydi Türker Bey.
Kesinlikle.
Bir kamplaşmaya gittiler. on beş Temmuz'la ilgili gerçekleri örtbas etme yoluna gitti Kılıçdaroğlu.
Ya çünkü o içindeki şeyi saklı... Mesela Edirne Belediye Başkanı'nı o gece hatırlıyor musunuz? on beş Temmuz gecesi ne yaptığını. Arkadaşlar onu Cuma'dan çeksenize. Biliyorsunuz biz bunu diyor otuz iki yıl önce, otuz altı yıl önce diyor yaşamıştık diyor, on iki Eylül'ü kastediyor. Ama bu kez haber aldık. Hadi diyor şerefinize diyor. İyi ki darbe yapıyor. Ya bir genlerinde C H P'nin darbecilik mi var Sayın Gülerce? Mesele buradan mı çıkıyor?
Benim, benim bir yazımın başlığıydı ya, C H P e, darbe durağında iktidar bekliyor. Ya o hep durakta.
Evet, çok çok güzel. Evet, çok güzel bir cümle.
Darbe durağında bekliyor hep o.
Bekliyor.
Ne bekliyor? İktidar bekliyor. Ne sayesinde?
Recep Gürkan'dı galiba Edirne Belediye Başkanı.
Evet. Da, darbe, darbe bekliyorlar. Darbeyle. Ama şimdi bu İstanbul seçimlerinin hayrı diye bir hani şerden hayır doğar.
Hmm.
Şimdi C H P o kadar ümitlendi ki İşte bu ümidin konuşturduğu laflar.
Yani iktidar ümidi doğdu.
Evet, şimdi çünkü bak on beş Temmuz'un üçüncü yılında yine millette büyük bir e, milli birlik ruhu var.
Eğer biz muhafazakarları da alırsak, milliyetçileri de alırsak.
Zaten on beş Temmuz'un adı ne oldu kanunla? Demokrasi ve Milli Birlik Günü oldu. Ve yarın resmi tatil olacak.
Evet. Tatil.
Yani bu bütün milletin iştirak edeceği, işte Sayın Erdoğan afişli, afişleri gördüm ben şimdi gelirken e, buraya televizyona asmışlar e, üst geçitlerin alnına.
Saat yirmide Atatürk Havalimanı'nda.
Yarın yirmide e, Yeşilköy'de Atatürk Havaalanı'nda, havalimanında e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da katılacağı bir e, gösteri, anma yapılacak.
Anma töreni var.
Evet. Şimdi diyeceğim, Kılıçdaroğlu'nda bile bir tornistan oldu biliyor musunuz? S dört yüzlerle ilgili.
Ya çok şaşırtıcı.
Şaşırtıcı değil mi? <laughs> Şimdi Kılıçdaroğlu'nun için partisinin yönetiminde biliyorsunuz bir eski büyükelçi var. O e, yani alamazsınız, NATO'dan mı çıkıyoruz, NATO'ya karşı yanlış yaparız, ayıp olur. Sayın Kılıçdaroğlu da yani biz bir sistemin içindeyiz, böyle şey olur mu diyordu.
Diyordu.
E bir S dört yüz muhalefeti yapan, sanki beşinci kolmuş gibi çalışan bir odak var, merkez var. Hı hı. Baştan dediler ki yok ya Türkiye atıyor tutuyor. S dört yüz mü alabilirmiş? Hadi gidin oradan. Sonra ya parasını verir ama yani e, oradan gelmez e, Rusya'dan bunlar. Sonra iş daha da Türkiye kararlılığını sergileyince, ciddiye binince ya gelir ama Türkiye bunları kullanmaz. Ya Ankara paketi Ankara konur.
Paketinden açılmaz.
İyice baktılar geliyor. Şimdi geldi ya, bu sefer de diyorlar ki ya tamam geldi ama tam çalışır vaziyete getirilecek. İşte milleti uyutmak için falan bak aldık ne haber hani alamaz diyordunuz. Fakat bunlar kullanılmayacak. Orada bekleyecek. Yani bunlar akıl tutulmasından da öte
Bugün altıncı uçak geldi sabahleyin.
hainlik bakınız bunlar. Şimdi Kılıçdaroğlu baktı ki çok kararlı Türkiye. Sonra herkes sahip çıkmaya başladı. Enteresandır. Yeni Çağ Gazetesi'nden, İyi Parti'den sahiplenmeler başladı şeye.
Oysa ki e, külliyenin korunacağını iddia ediyorlardı.
Akşener ne?
Evet.
Yani işi sulandırmak için ya bunlar külliye için alınıyor falan dendi.
Saçma sapan.
Her neyse.
Bakın Kılıçdaroğlu ne demiş? Okuyayım mı tam cümlesini?
Oku.
Önümde var bakın. C H P lideri Kılıçdaroğlu Amerika'dan gelen yaptırım açıklamalarına tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu Senato önce Türkiye'nin hangi coğrafyada yer aldığına baksın. Vay vay vay. Türkiye'nin bulunduğu coğrafya strate- stratejik bir bölge. Türkiye kendi güvenliğini yurt içinde veya yurt dışında sağlamak zorundadır ve bunun için gerekli önlemleri almak zorundadır.
Şimdi değiştir lafı aklıma geldi.
Bizim Milli Savunma Bakanımız Kılıçdaroğlu'na bunları söylesin. Şimdi bizim Milli Savunma Bakanımız söylesin bu lafları.
Senato önce Türkiye'nin hangi coğrafyada yer aldığına baksın.
Diye Senato yerine, hayır Senato yerine Kılıçdaroğlu diyeceksin.
Ha doğru.
Ha, şimdi söyle.
Kılıçdaroğlu önce Türkiye'nin hangi coğrafyada yer aldığına baksın. Türkiye'nin bulunduğu coğrafya stratejik bir bölge. Türkiye kendi güvenliğini yurt içinde veya yurt dışında sağlamak zorundadır. Bunun için gerekli önlemleri almak zorundadır.
Dıdır Sayın Kılıçdaroğlu.
Sayın Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na söylenmesi lazım bu laflar.
İlginç.
Sen bu bunu şimdi mi akıl ediyorsun? Ana muhalefet partisi liderisin. Şimdi her neyse, yani başa kalkmak gibi olmayalım.
Ama
E, milli çizgiye söz konusu olan Türkiye'nin güvenliği, yani fazla tebrik de e, aşinası <laughs> değilim.
geliyorsa tebrik ederiz değil mi?
Sen tebrik et.
Ben tebrik edeyim hadi.
<laughs>
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nu.
Tebrik edebilmem için benim bunun devamını da görmem lazım.
Evet.
Yani bu siyasi atraksiyon mu? Yoksa hakikaten inanarak mı yapıyor? Çünkü Afrin'e dayandığı zaman Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk ordusu, o zaman da Afrin'in içine girmeyelim, kent merkezine zayiat fazla olur diyen kişi yine Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet.
Onun için ben temkinli yaklaşıyorum. Ama netice itibariyle fotoğraf olarak bile bu doğruya doğru bir adımdır. Dileriz ana muhalefet partisi Türkiye'yi yönetme sorumluluğuyla hareket eder. Türkiye'nin bulunduğu bölgeye bir daha bakar. Bu S dört yüzleri Amerika vermediği için patriotları Türkiye'nin almak zorunda olduğuna inanır kalpten ve illa her şeye muhalefet edeceğim diye devlete muhalefet olmaz. Hı hı. Türkiye'nin menfaatlerine muhalefet olmaz.
Tıpkı on beş Temmuz'daki tiyatro.
Evet.